Bitmek bilmiyor bazı uzun geceler. Yüreğim göğsümde gülle gibi çarpıyor. Her tarafı sarmış karanlık. Tıpkı siyah ve buruşuk bir kefen gibi. Zihnimde düşüncelerim birbirine savaş açmış. Aşkın ve nefretin savaşı. İki güçlü ordu birbirine karşı. Avuçlarımda mayalanmış kan gölleri. İçinde yüzüyor sinekler, böcekler, kayıklar gibi. Gözlerim kirpiklerimde donuvermiş. Kan pıhtıları yanaklarımda birer ben. Yok, birer çirkin leke, hem de tiksindirici. Nefesim daralıyor ve sonra ah bir bağ nesimesi verse diyorum. Sessiz bir enkaza dönüşüveriyor upuzun geceler. Ezilip kalıyorum molozların altında. Öyle bir kara gece ki, öyle bir kara gece ki dolunay bile hapsolmuş karanlığa. İnce bir sızı oluveriyor bu uzun mu uzun gece. Ellerimin yamuk yumuk çizgilerinde. Uyuşturuyor düşüncelerimi bu nihayetsiz gece. Her şey sarmaş dolaş, her şey sarmaş dolaş, her şey bir bilmece. Sanki sabaha dayandı bitimsiz gece. Tepelerin ardında bir sarılık mı var?